Hadi gideceksin hadi. Hadi çocukları alacaksın daha, çocuklar geç kaldı. Ay bir dakika. Ay ne o?
Ay o ne?
Ay inanmıyorum.
Ay. Ay o ne?
Yılmaz ne var orada? Tuana ne var?
Ay.
Ay inanmıyorum. Bir bebek var orada. Tuana açma kızım dur.
Aç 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 açma açma.
Dur annem seni kaçırır, dur Tuana.
Açma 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 açma.
Ay Tuana dur, ne yapıyorsun?
O ne öyle?
Nerede?
Ne yapacaksın?
Ya öyle mi?
Ay Tuana anneciğim.
Bebeğim nerede?
Cam kırılacak yavaş anneciğim, ne yapıyorsun? Ya bir dakika çocuklar. O bebek ne yapıyor orada? Annem seni kaçırır bebek, ne yapıyorsun?
Çabuk.
Anne belki seni yer, yapma Tuana.
Tuana.
Tuana kapıyı açma, belki seni yer bebek. Anneciğim baksana sihirli bebek gelmiş buraya.
Aa.
Yılmaz sakın kapıyı açma.
Aa.
Yılmaz sakın kapıyı açma Yılmaz. Hayır yapma bir dakika ya.
Aa. Aa.
Canım benim bu sihirli bebek, sihirli sihirli, ne yapıyorsun?
Aa.
Ay kaç kaç. <laughs> Ay ay.
Ay! Çok korktum.
Ay. Git buradan. Tuana kaç Tuana. Tuana gel buraya. Ay Tuana'yı götürdü Tuana. Ay. Kızım ne oldu? Ay Yılmaz. Ne yaptın sen Yılmaz?
Tuana! Tuana gel!
Niye yalnız bıraktın Tuana'yı?
Tuana!
Kurtaramadım ben Tuana'yı.
Tuana! Tuana!
Yılmaz gel buraya. Gel buraya. Ya nereye gidiyorsunuz? Ay çocuklar gelin buraya. Kapatma kapıyı. Aç kapıyı aç. Ay bırak. Açın kapıyı ya. Aa, İnanmıyorum.
İmdat!
Aa, çocuklar. Tuana, Yılmaz. Anneciğim açın kapıyı. Bebek ne olursun bırak çocuklarımı. Bırak ne olursun onlara zarar verme. Bebek.
Anne.
Kızım.
İmdat!
Tuana. Sana yalvarıyorum onları serbest bırak ne olursun. <laughs> Açın kapıyı. Açın diyorum size. Bebek aç kapıyı. Aç. Ne yapacağım, ne yapacağım? Benim bir şey yapmam lazım ya. Benim onları oradan kurtarmam lazım. Ne yapsam acaba? Ay inanmıyorum. Ay ne oluyor? Aa, bebek gidiyor galiba. Bebek gidiyor. Benim onları kurtarmam lazım. Ay bir saniye düşünmem lazım. Ne yapsam acaba? Kapıyı açıp onları kurtarmam lazım. Hemen kurtaracağım onları. Çocukları kurtarmam lazım. Ay açmalıyım kapıyı. Açmalıyım. Ay Tuana. Tuana kaç. Ay Yılmaz. Tuana çık. Annem ne oldu sana? Yüzün gözün hep yara olmuş. Yılmaz. Ay bebek de başında duruyor Yılmaz. Ay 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 Yılmaz'ı kurtarmalıyım. Bayılmış burada, bayıltmış Yılmaz'ı, bayıltmış. Yılmaz ay eşek ölüsü gibi de kalkmıyor. Kızım kaç. Tuana kaç. Ay Yılmaz. Ablacığım. Ay. Gel Tuana kaç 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 kaç. Ay kapıyı kapatmam lazım Tuana geç. Geç bebek kalsın orada geç. Ay Tuana kurtardım sizi.
Ben ne diyorum?
Yılmaz. Evet kızım. Yılmaz. Yılmaz ne oldu sana, aç gözlerini Yılmaz. Yılmaz aç gözlerini. Ne yapmış seni, ne hale getirmiş Yılmaz bu bebek seni ne hale getirmiş. Aç gözlerini. Aç.
Ne oluyor lan?
Kaç.
Ah,
Kaç.
ben neredeyim ya?
Cennete düştün Yılmaz.